Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz solunum gazlarının kanda taşınması. Solunum gazlarının taşınmasından bahsedecektik. Evet, kanda solunum gazlarını taşıyan özel proteinlere taşıyıcı protein adını veriyoruz. Bunlar kana özel bir renk de veriyor. Bunlara biz arkadaşlar hemoglobin adını veriyoruz. Hemoglobinin yapısına baktığımız zaman al yuvarlarda bulunduğunu, kırmızı renkli olduğunu. Şimdi şöyle anlatalım arkadaşlar. Hemoglobinin yapısına baktığımız zaman bir hem grubunun olduğunu, bu hem grubunun yapısında demir olduğunu görürüz. Demir sayesinde kana kırmızı renk verir. Aynı zamanda globin denilen bir protein kısmı var. Bu protein kısmı sayesinde de oksijen vesaire taşınabilir. Hemoglobinin iki kısımdan oluştuğunu tekrar hatırlayalım. Hem grubu demir içeriyor ve oksijeni bağlayacak arkadaşlar. Globin grubu ise protein yapılıdır. Kanın gaz taşıma kapasitesini hemoglobin arttırır ve solunum gazlarıyla tersine reaksiyona girer. Bu şu demek: eğer ortamda oksijen fazlaysa hemoglobin onunla birleşir. Eğer ortamda karbondioksit fazlaysa hemoglobin karbondioksitle birleşir. Yani çoğunluğa göre hareket eder diyoruz. Hemoglobinler kanın gaz taşıma kapasitesini arttırır. Bunu tekrar vurgulamış olalım. Şimdi insanda solunum gazları diyoruz ama oksijen ve karbondioksitin taşınmasından bahsetmemiz lazım. Şimdi insanda oksijen ve karbondioksitin taşınmasına bakalım. Önce oksijenin kan yoluyla taşınmasını inceleyeceğiz. %98'i al yuvarlarda oksihemoglobin yani oksijen hemoglobine bağlanmış şekilde taşınıyor. %2'si ise kan plazmasında çözülmüş olarak taşınacak. Karbondioksitin taşınmasına bakalım. Yaklaşık %5 ile %7'si kan plazmasında çözülmüş olarak taşınırken %23'ü hemoglobine bağlanarak yani karbaminohemoglobin şeklinde taşınır. Büyük bir kısmı ise bikarbonat iyonları şeklinde arkadaşlar al yuvarlara gönderilerek kan plazmasında taşınacak. Kan plazmasında çözülmüş olarak taşındığını da bilmemiz gerekir. Dokulara bakalım arkadaşlar. Dokularda oksijenin kısmi basıncı düşüktür. Çünkü o dokularda karbondioksit miktarı fazladır. Karbondioksit miktarı fazlaysa arkadaşlar asitlik fazladır. Asitlik fazlaysa pH düşüktür diyoruz. Oksijenin al yuvarlarda hemoglobinden ayrılmasına neden oluyor arkadaşlar bu kısmi basınç değişikliği. Oksijen kan plazmasını ve kılcal damar çeperini geçerek, bakın olay yine kılcal damarlarda gerçekleşiyor. Doku sıvısına ulaşıyor. Buradan da hücrelere difüzyonla geçecek. Doku hücrelerinde oksijenli solunum sonucu karbondioksit açığa çıkacak. İşte bakın, karbondioksitin açığa çıkması için önce oksijenli solunumun gerçekleşmesi lazım. Bu nedenle karbondioksitin kısmi basıncı dokularda daha yüksektir. İşte bu durumda karbondioksit hücrelerden doku kılcallarına ve alveolarlara ne yoluyla geçiyor arkadaşlar? Difüzyon yoluyla geçiyor. Yani çok olduğu ortamdan az olduğu ortama doğru geçiş yaptığını söyleyebiliriz.
Alveollerdeki oksijen kılcallara ve kan plazmasından da alyuvarlara difüzyon yoluyla geçiyor arkadaşlar. Akciğer alveollerine baktığımız zaman, bakın artık akciğerden bahsediyoruz. Hatırlayın, küçük kan dolaşımı vardı. Küçük kan dolaşımında kim görev alıyordu arkadaşlar? Akciğerler rol alıyordu. Küçük kan dolaşımının amacı neydi arkadaşlar? Kanı oksijen oranı bakımından zenginleştirmekti. Yani temizlemek değil miydi? Dolayısıyla akciğer alveollerinde oksijenin kısmi basıncı daha yüksektir. Karbondioksit ve asitlik daha düşüktür. Çünkü karbondioksit fazlaysa asitlik fazla. Karbondioksit düşükse asitlik düşük ve aynı zamanda da sıcaklık düşük. Oksijenin alveollarda hemoglobinle bağlanmasına neden oluyor. Bakın bu pH değişimleri sayesinde karbondioksitin ya da oksijenin taşınması gerçekleşiyor. Doku kılcallarında neler oluyor arkadaşlar alveollarda? Bakın oksihemoglobin doku kılcallarına geldiği zaman hemoglobin oksijenden ayrılıyor. Kimi alıyor bu sefer? Karbondioksit alıyor. Çünkü doku kılcallarında kim fazla? Karbondioksit fazla. Bakın HbCO2 oluşuyor. Yani karbamino hemoglobin oluşacak. Karbondioksit su tepkimeye giriyor arkadaşlar. Kim sayesinde? Karbonik anhidraz enzimi sayesinde karbonik asiti oluşturuyor. Yani H2CO3 karbonik asit oluşuyor. Sonra bu karbonik asit hidrojene ve bikarbonat iyonlarına dönüşüyor. Hatırlayın, karbondioksitin büyük bir kısmı bikarbonat iyonları şeklinde nerede taşınıyordu? Kan plazmasında taşınıyordu. Bunu da bilelim. Bakın hemoglobin hidrojenle birleşiyor. HbH artı oluşuyor. Bunu tekrar kullanacak. Şimdi doku kılcallarında karbondioksit fazla. Lütfen buraya dikkat edelim arkadaşlar. Karbondioksit fazla olduğu için biz ne dedik başta? Hemoglobin tersine çalışır. Yani kim fazlaysa ortamdan onu alır. Karbondioksit fazla olduğu için karbondioksite bağlandı. Şimdi alveol kılcallarına geldim. Alveol dediğim akciğerlere bağlı hava kesesi değil mi? Akciğerlere bağlı hava kesesi olmak demek burada oksijenin fazla olması demek değil mi? Bakın ne oluyor bu sefer? Alveol kılcallarında alveollerde neler oluyor? Burada HbCO2 ayrılıyor. Alveollere bırakılıyor. Bu sefer alveollerde oksijen fazla olduğu için hemoglobin oksijenle bağlanıyor. Sonra HbO2 dediğimiz yapı oluşuyor. Devam edelim. HbH artı bakın ayrıldı. H artı olarak. Kimle birleşiyor burada? Bakın bikarbonat iyonlarıyla hidrojen birleşti. Yine kimi oluşturdu? Karbonik asiti oluşturdu. Karbonik asit, karbonik anhidraz enzimiyle beraber su ve karbondioksite dönüştü. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın karbonik anhidraz enzimi nasıl çalıştı? Tersine çalıştı. Yani hem karbondioksitle suyu tepkimeye sokup bikarbonat iyonlarını karbonik asiti oluşturdu, hem de karbonik asiti karbondioksit ve suya dönüştürdü. Lütfen karbonik anhidraz enziminin tersine çalıştığını unutmayalım.
Evet, burada bakın tekrar göstermiş. Alveollere geldiğimize göre burada ne olması lazım? Oksijenin fazla olması lazım. Dolayısıyla buradan kimi alacaksınız? Oksijeni alacaksınız. Ama siz bir doku hücresine geldiğiniz zaman doku hücresine bakın. pH düşük. pH düşük olması demek karbondioksitin yüksek olması demek. Karbondioksit yüksek, asitlik yüksek, oksijen düşük, sıcaklık yüksektir. Dolayısıyla buradan karbondioksiti alıp ne yaparsınız? Alveollere götürürsünüz. Alveollerdeki oksijeni alıp doku hücrelerine taşırsınız. Çünkü doku hücreleri oksijen bakımından yeterince beslenemezse kangren dediğimiz ya da başka hastalıkların meydana geldiğini söyleyebiliriz. Oksijen ve karbondioksit gazlarının taşınması sırasında meydana gelen olaylarından alveolde doku kılcallarında meydana gelenler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Arkadaşlar cevabımız A şıkkı. Şimdi bunu nasıl bileceğiz? Bakın, alveol kılcallarına baktığınız zaman alveolde olduğumuza göre oksijenin fazla olması gerekmiyor mu? Dolayısıyla oksijenle bağlanması lazım. Ya da doku kılcallarındaki karbondioksiti buraya da getirmiş olabilir, değil mi? Doku kılcallarındaki karbondioksiti buraya getirmiş olması da yine buranın alveol kılcalı olduğunu gösterebilir. Ama bakın burada oksijen bağlıyken oksijen bırakılmış. Oksijen bırakıldığına göre dokular oksijen açısından beslenmeye çalışılmış. Aynı zamanda da karbondioksitle birleştiğine göre yine doku kılcalı olması lazım. O yüzden cevabımız A şıkkı olmalı. Evet, soluk alma sırasında aşağıdaki olaylar hangi sırayla gerçekleşir diye sormuş bize. Bu göğüs boşluğu öne ve yukarıya hareket eder. Göğüs boşluğu genişler, diyafram kasılır, akciğerler genişler, hava basıncı düşer, kaburga kasları kasılır. Önce diyaframın kasılması, sonrasında kaburga kaslarının kasılması, göğüs boşluğunun öne ve yukarıya hareket etmesi gerekir. Göğüs boşluğu genişler ve akciğerler genişleyerek hava basıncı düşmüş olur. Evet, aşağıda verilen tepkimelerden hangileri alveol, hangileri doku kılcalında gerçekleşir? Hemen bakalım alveol kılcalında gerçekleşenler. Bakın burada karbondioksitin taşınmasını görüyorsunuz. Karbondioksitin taşınması sırasında bikarbonat iyonları şeklinde taşındığına göre, yani aslında hidrojenle bikarbonat iyonları tepkimeye girmiş, karbonik asit oluşturmuş. Burası alveol kılcalları olmalı. E'ye bakalım arkadaşlar. Bakın alveol kılcallarında karbondioksiti bırakmaya çalışıyor olabilir. Bakın birleşmiyor, ayrılıyor. Buna da dikkat edelim. G'ye baktığımız zaman H artının ayrıldığını görüyorsunuz. Çünkü bu H artı kiminle birleşecek arkadaşlar? HCO3 ile, yani bikarbonat iyonları ile birleşecek. Bir de karbonik asitin karbonik anhidraz enzimiyle beraber su ve karbondioksite dönüştüğünü görebilirsiniz. Evet, doku kılcallarına bakalım arkadaşlar. A, B, D, F, yani doku kılcallarına geldiğinize göre karbondioksit fazla olmalı. Dolayısıyla A şıkkının olduğunu söyleyebiliriz. B'ye bakın, yine H artı, zaten H artı şeklinde dönüşmesi demek bunun bir kısmının ne olduğunu gösteriyor? HCO3 olduğunu gösteriyor. Bu da doku kılcallarında gerçekleştiğini bize Göstermeli. D'ye bakın, karbonik asit H artı ve bikarbonat iyonlarına dönüşmüş. F'ye baktığımız zaman doku kılcallarına ne götürülmüş arkadaşlar? Oksijen götürülmüş. Bu şekilde sıralayabiliriz. Şimdi solunum hızının düzenlenmesi. Solunum hızının düzenlenmesi arkadaşlar sinir sistemiyle de oldukça ilişkili. Sinir sisteminiz sayesinde bu olayı gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi solunum hızı nasıl düzenleniyor ona bakalım. Soluk alıp verme merkezi dediğimiz bir merkez var. Burası arkadaşlar omurilik soğanı ve ponstan oluşacak. Biz omurilik soğanına ne diyorduk arkadaşlar? Hayat düğümü diyorduk. Çünkü bütün yaşamsal faaliyetlerimizden sorumlu. Sinir uyarıları kasların kasılmasını tetikliyor. Omurilik soğanının solunum kontrol merkezinden çıkan sinirler diyaframa ve kaburga kaslarına uyarı gönderiyor. Şu demek aslında bu. Çok fazla kasılıp gevşeme meydana gelmeli ki kişi soluk alışverişini hızlı bir şekilde yapabilsin. Şöyle düşünün. Çok koştunuz, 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 koştunuz. Durduğunuzu düşünün. O anda ne yapıyorsunuz? Çok hızlı bir şekilde soluk alışverişini gerçekleştiriyorsunuz değil mi Nisa? Şimdi bunu düşündüğünüz zaman aklınızda daha kolay kalabilir. Dolayısıyla soluk alışverişini de sağlayacak. Dinlenirken arkadaşlar bu sinirler dakikada yaklaşık 10 ile 14 kez soluk alıp vermemizi sağlayan uyarılar gönderiyorlar. Soluk almalar arasında da kaslar gevşer ve soluk verilir. Omurilik soğanı ana düzeni sağlarken ponstaki merkezde soluk alıp verme geçişini yumuşatır. Yani bu geçiş oldukça önemli çünkü kuvvetli bir basınçla hava aldığınız ve kuvvetli bir basınçla dışarı gönderdiğiniz için burada akciğerleriniz zarar görebilir. İşte pons da burada ne yapıyor? Soluk alışverişinin geçişini yumuşatıyor. Kandaki oksijen düzeyinin azalması durumunda arkadaşlar çizgili kaslarımızda laktik asit fermentasyonu başlıyor. Kana verilen laktik asit kanın pH derecesini düşürüyor. Çünkü bakın asitlik artıyor. Asitliğin artması demek ne demek? pH'ın düşmesi demek. Omurilik soğanın uyarılmasını sağlıyor. Böylece soluk alışverişi de hızlanıyor. Evet, sinirlere bakalım. Omurilik soğanı ve beyindeki solunum merkezleri solunum hızını düzenliyor. Solunum merkezlerinden diyafram ve kaburga kaslarına sinirler gidiyor. Bu sinirler diyafram ve kaburga kaslarının 4-5 saniyede bir kasılmasını sağlayacak. Eğer sinirler kesilirse soluk alışverişi de durur. O yüzden zaten omurilik soğanına ne diyoruz? Hayat düğümü diyoruz. Şimdi kandaki karbondioksit miktarının değişimi nasıl bir sinir solunum sistemini etkileyecek ona bakalım. Kandaki karbondioksit miktarı metabolizmanın hızlı olduğu durumlarda. Şimdi metabolizmanın hızlı olması demek tiroksin hormonunun aktivitesinin fazla olması demek. Hormonlarla da tabii ki ilişkisi var. Metabolizmanın daha hızlı olması demek sizin daha fazla oksijenli solunum yapmanız demek. Yani tepkimeyi hatırlayın. Besin oksijenli solunumla parçalandığı zaman ne oluşacak? Karbondioksit, su Isı ve enerji oluşacak. Dolayısıyla bakın çok fazla karbondioksit açığa çıkıyor. Kandaki karbondioksit miktarı artar, kanın asitliği yükselir, kanın pH'i düşer. pH'in düşmesini sinir sistemindeki solunum merkezi etkilenir. Bu merkezler sinirler aracılığıyla diyafram ve göğüs kafesini uyararak soluk alışverişini hızlandırır. Hızla oksijen alınır ve karbondioksit atılır. Evet, kan pH'indeki değişimler omurilik soğanına sinirsel uyarıların gitmesini sağlarken omurilik soğanı solunumun hem derinliğini hem de hızını arttırarak fazla karbondioksitin atılımını hızlandırıyor. O yüzden zaten seri bir şekilde soluk alışverişi gerçekleştiriliyor. Eğer karbondioksit düzeyi düşmüşse her ikisini de yavaşlatıyor. Hormonların etkisine bakalım. Hormonlar arkadaşlar, adrenalin ve tiroksin gibi hormonlar metabolizma hızını arttırıyorlar arkadaşlar. Mesela heyecanlandığınızı düşünün. Kalp ritminiz daha fazla olur ya da sindirim sistemi faaliyetleriniz biraz daha yavaşlar. Metabolizma hızını arttırdığı için solunumu da hızlandırıyor. Solunum hızlandığı için çok fazla karbondioksit oluşuyor. Karbondioksit normal seviyeye düşürülerek kanın pH'i düzenlenmiş oluyor. Aslında bütün amacımız ne arkadaşlar? Homeostaziyi, yani iç dengeyi sağlamak. Solunum merkezleri kandaki karbondioksit artışından etkilenir. Aynı zamanda kan asitliğindeki artıştan da etkilenir diyoruz. Burada en önemli faktörümüz karbondioksit. Şimdi deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça, yani şurada deniz olduğunu düşünelim. Denizden dağlara doğru çıkıyoruz. Şimdi neler yaşıyoruz ona bakalım. Dış basınç azalır. Havadaki oksijen oranı azalır. Oksijenin kısmi basıncı azalır. Hemoglobinle bağlanan oksijen miktarı düşer. Zaten yeterince fazla oksijen olmadığı için hemoglobinle bağlanan oksijen de düşmüş oluyor. Vücut için gerekli oksijen sağlanamaz. Bu nedenle arkadaşlar iskelet kası hücrelerimizde ne yapıyoruz? Laktik asit fermentasyonu yapıyoruz. Laktik asit üretimini arttırıyoruz ve kan asitliğini de böylece arttırmış oluyoruz. Solunum merkezleri uyarılır ve bu merkezler arkadaşlar kemik iliğini ve karaciğeri uyarıyor. Çünkü kemik iliği ve karaciğer, hatırlayın, kırmızı kan hücrelerinden olan alyuvarların üretimini arttırıyordu. Çok yükseklere tırmanan dağcılarsa oksijen tüpleriyle oksijen ihtiyacını ne yaparlar? Karşılarlar. Evet, örnek 77, solunum sistemi ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Adrenalin ve tiroksin hormonları soluk alışverişini hızlandırır. Doğru bir ifade. Dalgıçlar hızla su yüzeyine çıktığında azot gazı hemoglobinle bağ yapmadığı için kılcalları tıkar. Deniz seviyesinden dağlara çıktıkça kemik iliğinde üretilen alyuvar sayısı artar. Doğru. Kan asitliğindeki artış soluk alışveriş hızını hızlandırır. Doğru. Asitlik artıyorsa arkadaşlar neydi? Karbondioksit de artıyordu. Kan oksijen oranındaki azalış soluk alışveriş hızını hızlandırır. Hayır, burada doğru bir ifade olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Oksijenin değişimi de soluk alışverişini etkilemiyor. Evet, solunum sistemi rahatsızlıklarına bakalım. Karbonmonoksit zehirlenmesi ölümcüldür arkadaşlar. Özellikle soba zehirlenmesi olarak adlandırdığımız bir durum. Solunan havada karbonmonoksit varsa hemoglobin karbonmonoksitle daha kolay birleşiyor. Yani şöyle arkadaşlar, HbCO oluşuyor. Çok kolay bağlanıyor ancak kolayca ayrılamıyor. Hemoglobin oksijen taşıyamadığı için dokular oksijensiz kalıyor. İşte dokuların karbonmonoksit nedeniyle oksijensiz kalmasına karbonmonoksit zehirlenmesi diyoruz. Evet, vurgun vücut içindeki sıvılarda çözülmüş halde bulunan gazların dış basınç aniden azaldığında gaz haline geçerek kılcal damarları tıkamasıyla oluşur. Buradaki gazdan kastımız arkadaşlar azot gazıdır. Azot gazı kılcal damarlardan geçemeyeceği için oraları tıkıyor. Dış ortamda basınç hızlı bir şekilde azalınca vücut sıvısında çözülmüş gazlar hava kabarcığı halinde genişlemeye başlıyor. Bu durumda da oksijen ve karbondioksit kısmen dokular tarafından emilebiliyor ya da hemoglobine bağlanabiliyor. Bu sayede kandaki oksijen ve karbondioksit gazları azaltılabilir. Azot hemoglobinle bağ yapmadığı için kandan uzaklaştırılamıyor. Dolayısıyla da kabarcık haline gelerek ne yapıyor? Damarlarımızı tıkıyor diyoruz. Bu da sıkıntılı bir durum. Evet, sonuçta eğer kişi yaşamışsa felç meydana gelir ama büyük bir olasılıkla ölüm meydana geliyor diyoruz. Evet, dalgıçların su üstüne ani çıkışlarında ve uçaklarda kabin basıncı düştüğünde vurgun gerçekleşebilir. Vurgun yiyen kişiler hemen basınç odalarına alınmalı ve basınç yavaş yavaş azaltılarak gazların dışarı verilmesi sağlanmalıdır. Sıkıntılı bir durum. Evet, akciğer iltihabı yani zatürre ya da pnömoni, akciğer alveollerinin enfeksiyonu ve iltihaplanması sonucunda akciğerde sıvı ve kan toplanmasıdır arkadaşlar. Bu da önemli bir durum. Genellikle bu hastalığa Streptococcus pneumoniae bakterisi sebep oluyor arkadaşlar. Bu hastalarda ateş, öksürük, üşüme, soluk alışverişinde zorluk gibi durumlar var. Tüberküloz yani verem, Mycobacterium tuberculosis bakterisinin akciğerlere yerleşmesi sonucu oluşan bir hastalık. Verem olan kişilerin öksürmesi sonucu hava yoluyla insandan insana geçebilir. Yani bulaşıcı bir hastalıktır diyoruz. Verem olan kişilerde alveollerde solunum gazlarının difüzyon kapasitesi düşüyor. Çünkü arkadaşlar difüzyon çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere. Ama burada solunum yüzeyi daraldığı için ne oluyor? Solunum gazlarının difüzyon kapasitesi de düşmüş oluyor. Astım, soluk alıp vermede zorluklara neden olan bu hastalıkta hava yolları daralmıştır. Polen, mantar sporu, kirli hava, bakın atmosferin kirli olması da sıkıntı, sigara dumanı gibi Durumlar bireyin astım krizi geçirmesine sebep olabilir. Solunum sisteminin sağlıklı olması için neler yapmamız lazım? Solunan havanın temiz olmasına dikkat edilmeli. Bu nedenle evimizi sık sık havalandırmamız gerekiyor. Sigara, tütün gibi mamullerden uzak durulmalı. Mevsime uygun giyinmeli ve solunum sistemini üşütmemeliyiz. Yani soğuk gıdalar tüketmememiz lazım. Örnek veriyorum, kışın ortasında dondurma yemememiz lazım. Ağız yerine burundan nefes almalı. Çünkü burun ne yapıyor? Alınan havayı temizliyor, nemlendiriyor ve ısıtıyor. Bu nedenle burundan nefes almamız lazım. Bronşit, astım gibi rahatsızlıklarda hemen doktora başvurulmalı. Verem aşısını zamanında olmalı ve düzenli spor yapmalıyız. Sağlıklı yaşamın ilk koşulu aslında düzenli spor yapmak arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, doğru yanlışlara bakalım. Adrenalin ve tiroksin hormonu solunumu hızlandırır. Doğru. Sempatik sinirler solunumu yavaşlatır. Yanlış. Çünkü sempatik nedir arkadaşlar? Solunumu hızlandıran yapılardır diyoruz. Solunum hızı omurilik soğan ve ponstaki merkezler tarafından düzenlenir. Doğru. Kandaki karbondioksitin artması solunumu hızlandırır. Doğru. Çünkü uyarı nereye gidiyor arkadaşlar? Karbondioksit arttığı için asitlik arttı, asitlik arttığı için pH düştü. Bu uyarı solunum merkezine iletildi. Kandaki oksijenin azalması solunumu yavaşlatır. Yanlış. Oksijen çok fazla miktarda azalıyorsa arkadaşlar bu da sıkıntılı bir süreç. Solunan havada karbon monoksit bulunması dokulara taşınan oksijeni azaltır. Doğru. Bu da zehirlenme olarak adlandırılıyor. Dalgıçlar derinlerden ani olarak su yüzeyine çıktığında vurgun oluşur. Doğru bir ifade. Aynı zamanda da uçakta kabin basıncının düşmesi de vurguna sebep olabilir. Sahillerden dağlara çıkıldığında kandaki alyuvar sayısı azalır demiş. Yanlış. Zaten sahilden dağlara çıktığımızda ne oluyor arkadaşlar? Oksijenin kısmi basıncı azalıyor. Dolayısıyla alyuvar bağlayacağı oksijen azalıyor. O nedenle alyuvar sayısının artması gerekir diyoruz. Evet, hemoglobinle ilgili aşağıdaki cümleler doğru ise D, yanlışsa Y ile kodlayınız. Hemoglobin protein yapılıdır demiş. Bakalım doğru. Çünkü neden? Hem grubu ve globin grubu var. Globin kısmı proteinden, hem grubuysa demirden oluşuyor. Solunum gazlarıyla tersine reaksiyon verir. Doğru bir ifade. Yapısında metal iyonu olarak demir bulundurur. Doğru bir ifade. Kana renk verir. Hangi grup sayesinde kana renk veriyordu arkadaşlar? Hem grubu sayesinde kana renk veriyordu. Bu hem grubunda kim vardı arkadaşlar? Demir vardı. Demir sayesinde kana renk veriyordu. Kanın gaz taşıma kapasitesini arttırır. Doğru bir ifade. Oksijenin %98'ini taşır. Doğru bir ifade. Karbondioksitin %23'ünü taşır. Doğru bir ifade. Solunum gazlarıyla kolay birleşip ayrılır demiş. Doğru bir ifade ama kim solunum gazları dediğimizde aklımıza kim gelecek? Oksijenle karbondioksit gelecek. Ama karbon monoksitle kolayca birleşiyor ancak ne yapamıyor? Kolayca ayrılamıyor. Bu yüzden zaten zehirlenmeler meydana gelir diyoruz. Evet, azot gazıyla bağ oluşturarak vurgun olayını önler. Hayır. Zaten azot gazıyla birleşebilse arkadaşlar ne olmayacak? Vurgun dediğimiz durum ortaya çıkmayacak. Zaten kılcallardan geçemediği için ne oluyor arkadaşlar?
Damarlar tıkanıyor. Damarlar tıkandığı için de kişiler bu durumdan zarar görüyorlar. Karbon monoksitle bağ kuramaz demiş. Yanlış bir ifade. Karbon monoksitle çok kolay bağ kurar ancak kolaylıkla ayrılamaz diyoruz. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü konunun da sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.